Çocukların şimdiki yaşları toplamına T diyelim. Hepsinin şu andaki toplamı kaç? otuz sekiz. O zaman babanın yaşı da otuz sekiz eksi T olur. beş yıl sonraya gelelim. Babanın yaşı beş artacak. kırk üç eksi T. İki tane çocuk var. Her biri beş artacağı için yaşları toplamı kaç artacaktır? on artacaktır. Bu durumda babanın yaşı çocuklarının iki katından yedi eksik oluyormuş. Yani kırk üç eksi T çocukların iki katından iki çarpı T artı ondan yedi eksik oluyormuş. kırk üç eksi T eşittir. iki T yirmi, yedi çıkarsa kaç olur? on üç. üç T eşittir kırk üçten on üç çıkarsa otuz. Yani çocukların şimdiki yaşları toplamı kaç bulunur? on bulunur. Bize sorulan ne? Küçük çocuğun yaşı en çok kaçtır? Toplamları da on olacak şekilde. O zaman çocukları kaçla kaç seçebiliriz? dört ile altı seçtiğimizde küçük çocuğun yaşı en çok olmuş olur. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.